Hocam şey soracağım. Bir sonraki Dünya Şampiyonası
And the power will be, your speed will low, will low. You will cannot. Very good, very good. Go. Yes. Much better. Not to the right. Not this. Just warm up, just warm up.
Ayakkabı.
Çok bilinen bir spor değil, bilmiyorum yani ben bu sporu yapınca açıkçası rahatlıyorum böyle, daha sağlıklı hissediyorum. Hastalıklardan falan zaten spor sağlıktır biliyorsunuz. Yani bizim derecelerimiz zaten aynı seviyedeyiz. Çünkü sonuçta 9 yıldır ikimiz de beraber yapıyoruz. Ondan sonra zaten beraber Tao yaptığımız zaman da aşırı böyle birbirimize uyum sağladığımız için hiç böyle aksi bir şey gözükmüyor. Yani uyumlu olduğumuzu düşünüyorum. Öyle. İnşallah şampiyon olup İstiklal Marşı'mı orada okutmak istiyorum. Böyle ülkemi güzel temsil etmek istiyorum. O yüzden de her gün burada çalışacağım yani yeterince.
4 yaşında jimnastiğe başladım. Ondan sonra 9 yıldır Wushu Kung Fu yapıyorum. Bir serüvenle başladık. Annemle ailecek başlamıştık bu şeye. Çok güzel ilerliyor. Şu an kamptayız hatta. Çok yoğun ilerliyor. Tempolu bir şekilde devam ediyoruz. Bu sporu sağlık amaçlı yapmamız, sağlık amaçlı başladım ben. İkizimle yapmaktan da çok mutluyum. Çok ayrı bir gurur. Dünya üçüncüsü oldum. Üç tane kategoride yarıştım. Bir tanesinde dünya altıncısı, diğerinde dünya dördüncüsü, diğerinde dünya üçüncüsü oldum. Benim için çok gururlu bir şeydi. İlerideki hedefim de olimpiyat şampiyonu olmak. Annemle çalışmak çok gurur verici bir şey. Annem zaten bizi çalıştırıyor. Bu seviyeye annem getirdi bizi. Emeği çok. Teşekkür ediyorum ona da. <laughs>
İlk önce sporcu olarak başladım kızlarımla birlikte. Federasyonun uygunluğu doğrultusunda belli eğitimlerden geçerek uluslararası hakem oldum. İkiz kızlarımla birlikte antrenörlüğünde ben de katkı sağlıyorum. Biz 4 yaşında spora başladık. Jimnastikle 2 yıl devam ettik. 23 Nisan bayramında Çinli bu Wushu grubu gösteri yapıyordu. Biz o gösteriye denk geldik jimnastik yaparken. Öyle tanışmış olduk Wushu'yla. Ondan sonra bu spora başlamaya karar verdik. Onun neticesinde yani. Aile sporu. Hani birlikte yapılabiliyor. Biz onlar başladığında ben de onları küçük olduğu için destek anlamda başladım. Sporu sevsinler diye. Şu anki Dünya Şampiyonası'nın hazırlık antrenmanı. Geleneksel Dünya Şampiyonası Çin'de düzenlenecek. Emin adımlarla ilerliyoruz. Çünkü hakemlik ve sporculuk çok farklı şeyler. Yani bir bağlantılı. O doğrultuda olunca daha yanlışları biliyoruz. Nasıl yapmamız gerektiğini biliyoruz. O anlamda ben de destek oluyorum. Çünkü Taolu bölüm zor yani. Tai Chi'nin hani bir form mesela 5 dakika sürüyor, 4 dakika sürüyor, 40 hareket olabiliyor. Bu doğrultuda hani böyle emin adımlarla gitmek gerekiyor. Doğru hareketleri yapabilmek lazım. Bu anlamda dünya şampiyonu doğru ilerliyoruz. Hedefimiz daha sonraki süreçte olimpiyat şampiyonluğu.
Yani inşallah gurur verici, ben de çok gururlanıyorum aynı zamanda bunlar. Herkesin ailece bir spor yapması gerektiğini düşünüyorum. Hem aile bağları açısından, yani sosyal medya, <laughs> dijital ortamda geçirilen vakitler, yani sporla bunlar yok oluyor. Yani herkese tavsiye ediyorum kesinlikle bir spor yapmaları gerekiyor.